Herkese merhabalar. Temmuz ayı burç yorumları için beraberiz sevgili yükselen yaylar. Bu sıcak yaz günlerinde bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Ee, odağınız yirmi iki Temmuz'a kadar sekizinci evde Güneş Yengeç Burcu'nda finans, başkalarının kaynakları, e, başkalarıyla paylaşılan kaynaklar, borsa, vergi, nafaka, kredi konularında gündeminiz ve orada aynı zamanda okült konular, mistik konular da var. Ee, orada mahrem ilişkileriniz de var. Yani odağınız oldukça bu konulara e, kayıyor olacak yirmi iki Temmuz'a kadar. Ee, bir taraftan da Venüs ve Mars Aslan'da sizin dokuzuncu evinizde. Orada güzel e, seyahat imkanları size verilmiş olabilir. Yüksek öğretim, akademi, üniversite konuları çok gündeminizde olabilir. Belki e, yabancılarla olan ilişkilerinizde hem güzel uyumlu konular hem de Mars orada olduğu için e, biliyorsunuz Mars Aslan'da, Venüs Aslan'da, orada gayet ihtişamlı, gayet yaratıcı temalar söz konusu. E, belki bir yüksek akademi, üniversite temasında size şanslar verebilir ya da yurt dışında yaşamakla alakalı ya da seyahatle alakalı Mars orada size bayağı bir enerji verip bir aksiyonlar aldırabilir. İnançlarınız, felsefelerinizle alakalı güzel enerjiler var orada. Belki Tanrı inancınızla daha böyle anlamaya çalıştığınız, daha orada aksiyon aldığınız, mücadeleler içinde olduğunuz bir alan, bir zaman dilimi söz konusu. on Temmuz'da bir yeni ay var Yengeç Burcu'nda. Bu sizin sekizinci evinizde. Belki bir para konularında, finans konularında bir yenilik haberi alabilirsiniz. E, belki beklediğiniz bir kredi vardı, bir miras vardı. O konuda bir yenilik haberi alabilirsiniz. E, aynı zamanda burası eşik kaynakları, aynı zamanda burası sizin e, mahreminiz, okült konularınız, böyle mistik konular. Belki oralarda bir yenilik, içsel bir e, araştırma, derine inme enerjisi de olabilir. on bir Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor ve tamamen artık zihniniz bu mistik ve okült konuları daha araştıran, daha derinlemesine anlamaya çalışan, biraz orası ölüm kalım temaları, biraz belki krizler var ama orada çok derinden bakmak istiyorsunuz. Daha çok belki parayı daha çok düşündüğünüz, başkalarının kaynaklarını daha çok düşündüğünüz konular olabilir. Ama lütfen takıntılı ve saplantılı davranışlara dikkat edin. Psikolojik konularda daha çok düşündüğünüz bir zaman dilimi. yirmi iki Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçiyor, dokuzuncu evinizde ve orada gerçekten artık seyahatlerinizde çok artış olacak. Dünya görüşünüzde bir genişleme, o aslanın geniş vizyoner yapısı, Güneş de orada parlayacak ve Tanrı inancınızı daha çok sorgulayacağınız, belki yüksek akademide daha çok odağınız olacak ama seyahatlerinizde çok artacağı zamanlar. yirmi iki Temmuz'da aynı gün Venüs de Başak Burcu'na geçiyor. Kariyer evinizde. Orada size kariyerde şanslar verecek, fırsatlar verecek. Venüs iyicil, ikinci iyicil gezegen bizim astrolojide. Belki çok Venüs Başak'ta biraz saf, ve çok çalışan, çok hizmet eden bir enerjiyi temsil eder. Orada size belki güzelle çalışma enerjisi verecek. Güzel toplum önünde güzel, detaycı, mükemmelliyetçi bir enerji verecek. Ama Merkür, Venüs, Başak'ın biraz eleştiren ve kritik eden bir yapısı da vardır. Ne olur bu enerjileri de aktive etmemeye çalışın. Orada güzel size meslek kariyerde ya da evlilikle alakalı güzel şanslar verebilir. yirmi dört Temmuz'da Kova Aslan hattında bir dolunay var. Burası üç dokuz hattı, eğitim hattı, inançlar hattı, yolculuklar hattı dediğimiz, iletişim hattı dediğimiz bir hat. Şimdi o hattaki dolunay size bir sonuç verir, bir hasat verir. Belki bir karar alacaksınız eğitim konusunda. Belki yakın çevreyle uzaklar arasında, eşin akrabalarıyla konuları arasında bir karar, bir haber alacaksınız. Belki yolculuklarla alakalı bir sonuç, bir haber alacaksınız. Belki inançlarınızla alakalı da bir karar, bir sonuç, bir nihayete eren konular olabilir. yirmi sekiz Temmuz'da Merkür Aslan'a geçiyor. Bu sefer gerçekten yolculuklarınızdaki artışı göreceksiniz. Fikirler, felsefeler, Merkür Aslan'ın o çok dramatik, çok yaratıcı enerjisi size orada belki inançlarınızı, felsefelerinizi daha sorgulama, daha geniş bakabilme, Aslan'ın o çok muhteşem yaratıcı enerjisini kullanma verecek. Ama orada kibir ve e, emir, emir veren tarz, yani Merkür Aslan biraz kibirli ve emir veren tarz da olabilir. Çok yaratıcıdır, çok eğlencelidir ama ne olur o biraz kibir ve emir veren e, tarzda katı düşüncelere de ne olur dikkat edin. Orada e, Aslan'ın bu güzel, geniş ve vizyoner enerjisini aktive etmeye çalışın. yirmi sekiz Temmuz'da Jüpiter retrosu geri geri gelirken artık Kova'ya giriş yapacak. Hala retroda olacak ama on sekiz Ekim'e kadar retro devam ediyor. Ve orada fırsatlara yeniden bakış konusu var. Çünkü retrolar daima biliyorsunuz iyileştirme ve dön bak bir daha bak enerjisi. Şimdi siz zaten yakın çevrede, yani üçüncü ev dediğimiz yakın çevre, kafanızın çalışma tarzı, iletişim kurma tarzı, eğitim tarzınız ve kısa yolculuklar tarzınızda bir sınava tabi tutuluyorsunuz zaten. Hem Satürn orada hem Jüpiter orada. Jüpiter size fırsatlar veriyor. Satürn de yakın çevrenizi yeniden yapılandırma enerjisi veriyor. Oradaki Jüpiter retrosu size belki eğitim konusunda tekrar bir dön bak verebilir. Belki çevrenizi, yakın çevrenizi değiştirme konusu var. Orayı iyileştirme konusu var. Belki onlara tekrar bakmanızı gösterebilir. Ve yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz'da, yani ay sonunda çok önemli bir açı var ki ben bunu her videomda özellikle vurgulamak istedim. Mars-Jüpiter karşıtlığı var ve bunlar yirmi dokuz derecede, Mars yirmi dokuz derecede Aslan'da dokuzuncu evinizde, Jüpiter de yirmi dokuz derece Kova'da üçüncü evinizde karşıtlık içinde olacaklar. Şimdi yirmi dokuz dereceler çok bıçak sırtı ve keskin ve zor, zorlayıcı analitik derece dediğimiz dereceleri temsil eder.
Keskindir orada, enerji çok e, böyle e, sıçramaya ve saldırmaya hazırdır. Ne yapacağı belli olmaz yirmi dokuz derecedeki gezegenlerin. Ve orada e, bu Mars yirmi dokuz derecedeki Aslan'da Regulus dediğimiz e, Perslerin dört kraliyet yıldızından olan çok kıymetli bir sabit yıldızla kavuşuyor. Bu Regulus e, çok kıymetli bir kraliyet yıldızıdır. İnsana büyük bir zenginlik, güç ve başarı vaat eder ve fakat eğer siz size verilen bu başarıyı, bu zenginliği ve gücü iyiliğe kullanmazsanız, eğer bunu intikam ve kin duygularıyla ve sizi sizden güçsüzlere karşı aşağı veren, aşağı bakan bir enerjiyle kullanırsanız da kraliyet yıldızları daima bedel ödetir, sizi alaşağı eder. Dolayısıyla lütfen inanç konularında özellikle, e, inanç savaşlarında, e, özellikle sizin gibi düşünmeyen insanlarla konuşurken, tartışırken lütfen çok çok dikkatli olun. Kimseyi aşağılamayın, kimseyi hor görmeyin, kimseye kibirli davranmayın. E, abartılı, riskli, fetheden, meydan okuyan davranışlar içinde bulunmayın. Bu yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz'u lütfen aşırı özgüven ve e, meydan okuma enerjisinden uzak geçirin. Beni hatırlayın. Çok güzel bir Temmuz ayı diliyorum. Sevgiler.